Ayda bir gün bütün arabaların trafiğe çıkması yasaklansın. Herkes işe ve okula yürüyerek ya da at sırtında gitsin. Bisiklet de olur tabii. En azından bir gün egzozsuz bir gün yaşamak istemez miydiniz? Merak etmeyin, bunu isteyen sadece siz değilsiniz. Pazar günü tüm Bolivya sokakları yayalar ve bisikletlilerle doluydu. Bolivya hükümeti Ulusal Yaya Günü'nü uygulamaya koyarak çevre konusundaki bilincin arttırılmasını hedefliyor. Ayrıca kirlilik düzeyini azaltmayı ve sürücülerin yaya hakları konusunda bilinçlendirilmesini hedefliyor. Dün çok sayıda Bolivyalı genç sabah erken saatlerde maratona katıldı. Bununla birlikte otomobil ve otobüslerin de trafiğe çıkmaları yasaklandı. Uygulama adeta festival havasında geçti. Egzozsuz bir günde özgürce sokaklarda yürümek kim bilir ne kadar güzel bir duygudur. Evet, zor günler yaşayan Somali'yi daha yakından tanımaya ne dersiniz arkadaşlar? Bakalım arkadaşlarınız bu konuda neler biliyor?
Somali dünyanın neresinde sence?
İşte Afrika taraflarında.
Afrika'da.
Bilmiyorum. Ha, Afrika.
Afrika.
Peki ne kadar insan yaşıyordur orada?
Yani bilmiyorum, bini geçiktir ya da onlar Türkiye'ye geliyordur. Somali'de tahminim bir milyon kişi. 7000 olabilir.
Bini geçmiştir.
Bayağı bir kalabalık ülke olmalı çünkü onlarla ilgili çok haber geliyor.
Çok az insan yaşayabilir. Çünkü orada yemek falan yapamıyorlar. Yardım gönderiyoruz oraya.
Sen de Somali'ye yardım eli uzatmak istiyorsan tüm bankalardan Türk Kızılay hesabına havale gönderebilirsin. Dilersen postanelerden 2868 numaralı Kızılay hesabına posta çekiyle para gönderebilir ya da 2868'e boş mesaj göndererek sen de onlara yardım edebilirsin.
Evet arkadaşlar, Somali Doğu Afrika'da Afrika Boynuzu denilen coğrafi bölgede bulunuyor. Somali'nin nüfusu 1987 sayımına göre 7 milyon 114 bin 431 iken 2006 yılındaki sayıma göre tahmini 8 milyon kişi yaşıyor. Evet, geçiyoruz sıradaki haberimize. Ne kalem, ne fırça, ne de boya kullanıyor. O resimlerini yakarak yapıyor. 72 yaşındaki Mehmet Bayraktar'ın yaptığı tablolar büyük ilgi görüyor.
İzmir'in Ödemiş ilçesinde yaşayan Mehmet Bayraktar ahşap üzerine yakarak resim yapıyor. Emekli İngilizce öğretmeni olan Bayraktar 3 yıl önce başladığı yeni mesleğini başarıyla sürdürüyor. Mehmet Bayraktar atölye olarak evinin mutfağını kullanıyor. Eşi yemek hazırlarken o da resim yapıyor. Bayraktar yakarak resim yapma tekniğini torunlarına da öğretiyor. İlk kişisel sergisini Ödemiş'te açan Mehmet Bayraktar yeni sergiler için hazırlanıyor. Evet, iri vücutları ve tepede toplu saçlarıyla görmeye alışık olduğumuz sumo güreşçileri Japonya'nın Nagasaki bölgesinde düzenlenen geleneksel seremonide bir araya geldiler. Ancak bu kez Japon güreşçilerin konukları da vardı. 3-12 ay arası Japon bebekler seremoni için geleneksel kıyafetleriyle sumo güreşçilerinin kucaklarında ringe çıktılar. Japonya'da bulunan Kunimi kasabası 300 yıldır sumo güreşçilerinin ve bebeklerin yer aldığı geleneksel bir seremoniye ev sahipliği yapıyor. Bu yıl düzenlenen seremonide ise ülkenin dört bir yanından gelen ve bir yaşın altındaki 40 bebek kendileri gibi minik sumo kıyafetleriyle ringde ilk adımlarını attılar. Japon halkının geleneksel inancı bebeklerin bu sayede daha iyi ve daha uzun bir hayata sahip olmalarıymış. Dünyanın en iddialı ormancıları bu kez Hollanda'da buluştu. Ellerinde balta ve testereyi alıp ağaç kesmenin tüm inceliklerini gösterdiler. Yeteneklerini önce kendi ülkelerindeki ormanlarda kanıtladılar. Ardından dünya şampiyonası için Hollanda'nın yolunu tuttular. Çeşitli boylarda ve kalınlıkta kütükler yere dikey ve yatay pozisyonlarda yerleştirildi. Balta ve testereyle 6 ayrı disiplinde mücadele ettiler. Kütüklerden istenen ölçülerde parçalar kopardılar ve zamana karşı yarıştılar. Şampiyon ormancıların ağaç kütüklerinde sergiledikleri hünerleri yaklaşık 10.000 seyirci büyük bir ilgiyle izledi. Arkadaşlar şimdi izleyeceğiniz haberi daha önce de ekranlarınıza taşımıştık. Gelen istekler üzerine tekrar sizlerle paylaşacağız. Şimdi Florya'ya eğlenceli mi eğlenceli bir kampa gidiyoruz hep birlikte.
Florya Özürlüler ve Yaz kampındayız. Kampta geziniyoruz. Pırıl pırıl tertemiz her yer. Kahkaha sesleri geliyor kulaklarımıza. Kampı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık Daire Başkanlığı düzenliyor. Yaz kampında birçok etkinlikler düzenleniyor. Nereye gitsek, hangisine katılsak şaşırıyoruz. Kampın dışında geziler, şenlikler, konserler ve spor organizasyonları da düzenleniyor. Buraya gelen aileler tam 9 gün kampta kalıyorlar. Ve bakalım Gözde ablanız kampta neler yapmış izliyoruz.
Peki müziği çok mu seviyorsun?
Seviyorum.
Ne müziğini seviyorsun? Oyun oynamayı.
Oynamıyorsun.
Arkadaşlar Zehra müziği çok seviyor. Şimdi biz de onunla beraber oyun oynayacağız. Evet, Zehra arkadaşımıza gördüğünüz gibi çok güzel halay çekiyoruz. Zehra, ama yalnız ben halay çekmesini bilmiyorum. Bana öğretir misin?
Evet.
Adın?
Mabat.
Muhammed. Şimdi oyun oynayacaksınız. Basketbol oynamayı seviyor musun?
Aa.
Bu kampa ablam rahatsız olduğu için geldik. Ablamın adı Merve, Down sendrom hastası. Kamp eğlenceli geçiyor. Basketbol oynuyoruz, voleybol oynuyoruz, bisiklet sürüyoruz. Arkadaşlarla vakitlerimiz güzel geçiyor.
Teyzemin oğlu hasta. Onunla burada çok eğleniyoruz. Spor sahasında top oynuyoruz. Müzik dinlemekten çok hoşlanır. Sürekli müzik dinleriz.
Kubilay, bu mikrofonu tanıdın mı?
Tanıdım.
Ne bu?
TRT Çocuk.
İzliyor musun peki TRT Çocuğu?
Ha.
Ne izliyorsun TRT Çocuk'ta?
Ne bileyim ki.
Evet arkadaşlar, kamp devam ediyor. İsterseniz siz de katılabilirsiniz. Ve sırada sizin için gazetelerden topladığımız kısa kısa haberlerimiz var. Evet arkadaşlar, işte panomuz da geldi. Haberlerimiz de hızla geldi ve ilk haberimizle başlıyoruz. Küba'nın başkenti Havana'nın sokaklarında başıboş gezen ve buradaki halk tarafından lingua yani dil olarak isimlendirilen köpek görenleri hayrete düşürüyor. Kafası kadar büyük bir dile sahip olan Lingua sevimliliğiyle başkent Havana'nın maskotu olmuş durumda. Ne dersiniz? Çok konuşmaktan dili uzamış olabilir mi acaba?
Ama çok sevimli. Evet, geçiyoruz sıradaki haberimize. Evet, mektup tarih oldu yazıyor gazete küpürümüzde. Bir zamanlar iletişimin vazgeçilmezi olan mektup ve telgraf yerini mobil ve sanal haberleşmeye bıraktı. Aynı şekilde bu dönemde telgraf gönderisi miktarı da azaldı. Mobil abone sayısı ise her geçen gün artıyor. Tabii ki mesaj yazmak, mail göndermek daha pratik fakat mektup yazmak sevdiğimiz insanlara daha değer verdiğimizi gösterir. Ayrıca mektup asırlarca saklanabilir. Bundan dolayı ayrı bir öneme sahip. En azından özel günlerde mesaj yollamak yerine sevdiklerinize bir mektup ya da bir kartpostal yollamaya ne dersiniz? Denemekten zarar gelmez. Hem sevdiklerinizi hem de kendinizi mutlu etmiş olursunuz. Ve sıradaki son haberimiz Ekvador'dan çevreci atılım. Evet, Güney Amerika'da bulunan Ekvador, dünyayı korumak ve var olan ekosistemin bozulmasına engel olmak için ciddi bir adım attı. Ekvador Anayasasına 7. madde olarak doğa hakları başlıklı bölüm eklendi. Böylece Ekvador çevreci yaklaşımını daha da arttırdı ve her bireyi daha duyarlı hale getirmiş oldu. Doğayı korumak için yapılan her çalışmayı takdir ediyoruz. Evet, şimdi de sırada hızlı bir spor turu var. Güney Kore'de düzenlenen Dünya Atletizm Şampiyonası sona erdi. Yarışmaların son gününde Usain Bolt erkekler 4x100 bayrak yarışında dünya rekoru kırdı. Amerika Birleşik Devletleri takım halinde şampiyon olurken Türkiye 37. sırada yer aldı. 12 dev adam Avrupa Basketbol Şampiyonası'ndaki ikinci mağlubiyetini alarak gruptan çıkma şansını zora soktu. 12 dev adam Polonya'ya son saniyelerde yediği üçlükle 84-83 yenildi. İspanya bisiklet turunda heyecan devam ediyor. Bisikletçileri oldukça zorlayan 14. etabın galibi Estonyalı Rinda Taaramäe oldu. Yarışı Taaramäe'nin 45 saniye arkasında bitiren Bradley Wiggins genel klasman liderliğini korudu.